Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Said bin Zeyd radıyallahu anh. Said bin Zeyd radıyallahu anh henüz 19-20 yaşlarında cevval bir gençti. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ilahi davetini duyar duymaz hiç tereddüde kapılmadan hanımı ile birlikte huzuruna varıp genç karı koca artık hak dinin mesut birer ferdi olmuşlardı. İslam saflarında 12 ve 13. sırayı almışlardı. Said bin Zeyd'in radıyallahu anh İslam'ı hemen kabul edişinde ailesinin büyük payı vardı. Ailesi cehalet adetlerinden uzak bulunuyordu. Babası Zeyd temiz ruhlu, Allah'ın varlık ve birliğine inanan bir insandı. O, daha Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vahye mazhar olmadan önce tevhid inancında bulunuyordu. Müşrik değildi. Hz. İbrahim'in aleyhisselam dini üzerinde bulunduğunu ifade eder, benim ilahım İbrahim'in Allah'ı, dinim de İbrahim'in dini derdi. Bir seferinde Kureyşliler bir ziyafet veriyorlardı. Bu ziyafete çağrılan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapılan yemekten tatmadı. Daha sonra
Zeyd radıyallahu anh da yemedi.
ve şöyle konuştu. Ben sizin putlar üzerine kestiğiniz hayvanların etinden yemem. Ancak Allah'ın ismiyle kesilenden yerim. Koyunu Allah yarattı. Semadan yağmuru yağdırdı. Yerden otu bitirdi. Sonra siz de bu hayvanı Allah'tan başka ilahlar adına mı kesiyorsunuz? Bu sözler müşriklerin damarına dokundu. Putlarının tahrikine dayanamayan ve bunu en affedilmez bir suç olarak bilen müşrikler Zeyd'e işkence etmeye başladılar. Ona eziyet edenlerin başında amcası Hattab geliyordu. Gençleri kışkırtarak Zeyd'in üzerine gönderiyor, ona dayak attırıyor, Mekke'ye girmesine de müsaade etmiyordu. O da ancak geceleri gizlice gelebiliyordu. Tek başına inancı uğruna mücadele veren Zeyd, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem vahiy gelmezden bir müddet önce vefat etti. Daha sonra Zeyd'in durumu Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sorulduğunda şöyle cevap verdi. O, kıyamet gününde tek bir ümmet olarak diriltilecek. O, cahiliye zamanında ibadet ediyordu. Hz. İbrahim'in dini üzereydi ve Allah'ı bir bilirdi. İşte Said bin Zeyd radıyallahu anh böyle bir babanın oğluydu. Said bin Zeyd radıyallahu anh babasının tek başına verdiği mücadeleyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem safında devam ettirdi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem akrabası oluyordu. Nesli Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dedelerinden Ka'b'da birleşiyordu. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh da amcası oğlu ve eniştesiydi. Said bin Zeyd radıyallahu anh ve hanımı Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan önce Müslüman olmuşlardı.
Hazreti Ömer'in radıyallahu anh iman etmesinde onların büyük tesiri oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh henüz müşriklerin arasındayken Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem ortadan kaldırmak üzere yola çıktığında bir haber işitti. O da şuydu. Kız kardeşiyle eniştesinin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girdiğini öğrendi. Hiddetinden kabına sığamayan Hazreti Ömer radıyallahu anh önce onları haklamak istedi ve giderek kapılarını vurdu. O sırada kulağına o zamana kadar hiç duymadığı lahuti bir ses geldi. Kapı açılır açılmaz "Nedir o okudunuz?" diye bağırdı. Telaş ve heyecan içinde bulunan Said bin Zeyd radıyallahu anh "Bir şey yok, sadece aramızda yüksek sesle konuşuyorduk" dediyse de Hazreti Ömer radıyallahu anh meseleyi anlayıp eniştesinin yakasından tutarak yere çarpıp vurmaya başladı. Kocasını kurtarmak için yardıma gelmek isteyen kız kardeşi Fatıma'ya da bir tokat atarak onu da kan ve revan içerisinde bıraktı. Hazreti Fatıma radıyallahu anh ayağa kalkarak imanını haykırdı. "Ömer, elinden geleni yap. Ben ve kocam artık Müslümanız. Allah'a ve onun Resulüne iman ettik. Dinimizden de dönecek değiliz." Kardeşinin cesur çıkışı karşısında insafa gelen Hazreti Ömer radıyallahu anh okudukları Kur'an sayfalarını istedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah'ın azamet ve kudretini anlatan Taha suresinin ilk ayetlerini okuyunca kalbinin yumuşadığını hissetti. Daha sonra Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu yere giderek Müslüman oldu. Said bin Zeyd radıyallahu anh, Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem bir an olsun ayrılmayan eşsiz bir iman eriydi. İslam'ın çileli devrinde yılmadan ve bıkmadan davası uğrunda hizmette bulunuyordu. Medine'ye Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem sonra hanımı ile birlikte ilk hicret eden sahabeler içerisinde yer alıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Ensardan Ubey bin Kab radıyallahu anh ile kardeşi ilan etti. Said bin Zeyd radıyallahu anh, Bedir Savaşı hariç bütün savaşlarda Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanı başındaydı. Bedir Savaşı'ndan önce Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kendisini ve Talha bin Ubeydullah'ı radıyallahu anh keşif için vazifelendirmişti. Bu vazife için yola çıkan iki sahabe Medine'ye döndüklerinde Bedir'in zaferle neticelendiğini öğrendiler. Bizzat savaşa katılmamakla üzüldülerse de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları savaşta çarpışmış gibi kabul etti ve ganimetten paylarını onlara tam olarak verdi. Daha sonraki savaşlarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte birer cengaver olarak mücadele ettiler. Peygamber dilinden ebedi saadet müjdesini işiten Said bin Zeyd radıyallahu anh nurlu ve bereketli ömrünü hep iman davası uğruna harcadı. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem o kadar yakındı ki devamlı pervane gibi etrafındaydı. Said bin Cübeyr radıyallahu anh bu yakınlığı şöyle ifade eder. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Sad, Abdurrahman bin Avf ve Said bin Zeyd radıyallahu anh cihat esnasında Resulullah'ın önünde çarpışıyor, namazda ise arkasında yer alıyorlardı. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem beka alemine irtihalinden sonra da Said bin Zeyd radıyallahu anh hizmet kervanının en mühim halkasını teşkil ediyordu. Halife seçimlerinde üstün gayret gösteriyordu. İhtilaflara meydan vermemek için büyük hizmet ifa etti. Adalet Burcu Hazreti Ömer radıyallahu anh, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanı başında bulunan mezarına kendi eliyle indirirken gözlerinden yaşlar akıyordu. "Niçin ağlıyorsun ey Eba Aver?" diye kendisine künyesiyle hitap eden zata Said bin Zeyd radıyallahu anh yine davası için ağladığını belirterek "İslam için ağlıyorum. Ömer'in radıyallahu anh şehadeti İslam'da açılan bir gediktir. Bu gedik kıyamete kadar da kapanmayacaktır" diyordu. Böylece Hazreti Ömer'in radıyallahu anh İslam tarihindeki eşsiz yerini dile getiriyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde elde edilen Yermük zaferinde ve Şam'ın fethinde Said bin Zeyd'in radıyallahu anh büyük emeği vardı. Bizans ordusuyla karşılaşan Yermük Vadisi'nde de Said bin Zeyd radıyallahu anh askeri bir birliğin kumandanıydı. Savaşın en kızgın bir anında atağa geçen Bizans kuvvetleri İslam ordusunun sol kanadına taarruz etti. Düşman üstün gelecek gibiydi. Mevkilerini koruyarak sebat eden kumandanlar içerisinde Said bin Zeyd radıyallahu anh da vardı. Atından sıçrayarak askerlerine şu sözleri söyledi. Ciddiyet ve atılganlık dünyada insana şeref, ahirette rahmet bahşeder. Biz ikisini de kazanmaya çalışalım. Bu sözlerle heyecana gelen mücahitler Yermük galibiyetinin gözde erleri oldular. Kumandanları önlerde çarpışıyor, yorulduğu zaman dizüstü çökerek devam ediyordu. Said bin Zeyd'in radıyallahu anh Bizans kumandanını öldürmesiyle düşman paniğe kapıldı. Bu bozgundan istifade eden Said bin Zeyd radıyallahu anh merkeze hücum etti. Pek zaman geçmemişti ki düşman askerleri arkalarındaki nehri cesetleriyle doldurmuşlardı. Şam'ın fethinden sonra ordu kumandanı Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh Şam valiliğini Said bin Zeyd'e radıyallahu anh teklif etti. Hizmetkarlığı makama tercih eden Said bin Zeyd radıyallahu anh cihat meydanında vazife yapmayı isteyerek şöyle dedi. Ey Ebu Ubeyde, ben Allah yolunda cihat etmek istiyorum. Sen valiliği münasip gördüğün başka bir kardeşime ver. Said bin Zeyd radıyallahu anh uzun müddet fetih ordusunda hizmet gördü. Irak ve Suriye bölgesinin İslam beldesi olmasında büyük hizmetleri oldu. Daha sonra bu toprakları adım adım gezip ilim ve irfan ışıkları saçtı. Hazreti Osman radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh aleyhinde dedikodular önlemeye çalıştı. Kufe valiliğini Mugire bin Şube radıyallahu anh yürütüyordu. Bir gün Mugire bin Şube radıyallahu anh Kufe'nin en büyük camiinde oturmuş, halk da etrafında yer almıştı. Bu sırada camiye Said bin Zeyd radıyallahu anh girdi. Vali, büyük sahabeye hürmetle karşılayarak yanı başına oturttu. Daha sonra Kufelilerden bir adam içeriye girerek çirkin sözler söylemeye başladı. Ne olduğunu anlamayan Said bin Zeyd radıyallahu anh valiye, "Ya Mugire, bu adam kimin aleyhinde konuşuyor?" deyince Mugire bin Şube radıyallahu anh, Hazreti Ali'nin dedi. Bu sözü duyan Said bin Zeyd radıyallahu anh çok üzüldü. Yanında oturan valiye çıkıştı. Mugire, Mugire, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ashabına senin yanında hakaret ediliyor, kötüleniyor da sen mani olmayıp susuyorsun dedikten sonra şu dersi verdi. Ben size Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem şu kulaklarımla işittiğim ve kalbimle anladığım bir hadisi nakledeyim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ebu Bekir cennette, Ömer cennette, Osman cennette, Ali cennette, Talha cennette, Zübeyir cennette, Ebi Vakkas cennettedir.
Sad bin
Bunların dokuzuncusunu da söylemek gerekseydi onu da sayardım. Ertesi gün halk Said bin Zeyd'in etrafını alarak yemin verdiler ve ismini söylemediği zatın kim olduğunu ısrarla öğrenmek istediler. Said bin Zeyd radıyallahu anh onların ısrarına dayanamayarak, madem Allah'ın adına yemin veriyorsunuz, öyleyse söyleyeyim, dokuzuncusu benim. Daha sonra şunları söyledi. Bir kişinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yaşayıp cihatta yüzünün tozlanması, sizden herhangi birinin Nuh aleyhisselam kadar yaşasa bile bu müddet içerisindeki hayırlı amellerinin hepsinden hayırlıdır. Said bin Zeyd radıyallahu anh bereketli ömrünün son senelerini Medine'nin Akik mevkinde geçiriyordu. Orada ziraat ile meşgul oluyordu. Bir gün arazi komşusu Evra binti Üveys adındaki bir kadın Medine valisi Mervan bin Hakem'e radıyallahu anh giderek Said bin Zeyd'i radıyallahu anh şikayet etti. Said bin Zeyd benim arazime tecavüz etti. Ondan hakkımı alın. Vali meseleyi tahkik etmek için Said bin Zeyd'in radıyallahu anh yanına birkaç kişiyi gönderdi. Said bin Zeyd radıyallahu anh Akik'teki arazisindeydi. Heyet meseleyi kendisine arz etti. Dünyadayken cennetteki makamı belli olan Said bin Zeyd radıyallahu anh haksızlığa uğradığını anladı ve onlara şöyle konuştu. Size Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem işittiğim bir sözü nakledeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim ki kendisine ait olmayan bir toprağı alırsa, yerin 7. katında da olsa o toprak kıyamet gününde onun boynuna dolanır. Kim malı uğrunda ölürse şehittir.
Bundan sonra Said bin Zeyd radıyallahu anh kendi toprağının hududunu tecavüz etmediğine yemin etti. Örnek yaşayışı ve sünnet-i seniyeye kopmaz bir bağla bağlanışı ile müminler etrafında hürmet ve rahmetle yad edilen cennet eri Said bin Zeyd radıyallahu anh, hicretin 51. yılında 80 yaşındayken bu fani alemden göçtü. Naaşını Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh yıkadı. Cenaze namazını da Abdullah bin Ömer radıyallahu anh kıldırdı. Allah Said bin Zeyd radıyallahu anh'tan razı olsun.